Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Sabancı Holding ile birlikte devam edelim. Sabancı Holding tarafında ise sizlerle yaklaşık 15 günden beri yaptığımız her yayında Sabancı'nın kritik bir artık fiyatta olduğunu ve asla bu fiyatları aşağı doğru kırmaması gerektiğini anlatıyoruz. Bu fiyatlama neydi? Hatırlarsanız ki 75 liranın altına inmeyen, her zaman 78'li fiyatların üstü kapatan ve kalan bir Sabancı Holding görmek. Bu 74-75, 76-78 fiyatlar belli. Yani daha da basite ifade edecek olursak bak buradaki kanal bölgesinden bahsediyorduk birlikte. Buradaki kanal bölgesinin altına inmesin. Bu kadar. Başka bir şey istemiyoruz. Buradaki kanala geldi, düştü. Aman bunların altına inmeyelim. Çünkü holdingler zaten bir kırılıma gidiyorlar. Eğer Sabancı da burayı kırarsa zaten maalesef baktığınızda trendlerini 2023 yılından gelen trendlerini bozdu. Hatırlayın. 2022 yılından gelen trendlerine doğru bir eğilim ortaya çıkartabilir. Daha da düzeltmeye inebilir. Mesela Koç Holding o noktaya da indi, onu bile aşağı kırdı. Daha Sabancı 2022 yılından gelen trendlerini kırmadı, o ayrı ama iyi değil. Yani 2023'ten gelen, yani bize 30 liradan 110 liraya taşıyan trend gitti. Baktığınızda şirket yatay bölgeye bir türlü aşamadı. Gereken yaklaşık bir yıldan beri performansı burada gösteremedi. Tekrar geri çekildi. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük gibi ve en önemlisi trend bozulumunun göstergesi olan 200 günlüğü aşağı kırdı. 50 günlük, 200 günlüğü aşağı kesti. Bu iyi bir kesişim değil biliyorsunuz ki. İyi bir haber değil. Bu da ortaya çıktı. RSI düşmeye devam ediyor. Sabancı'nın bilançosunun zaten halini biliyorsunuz. Böyle bir koşullarla karşı karşıyayız. Biz de diyoruz ki 10 koşul var zaten. 10 koşulun 9'u zaten negatif. Bir de 10. koşul olan şurası daha da bizi bozmasın. Daha da bu şirket bunların altına sarkmasın. Bak 1, bak 2, bakın 3, 4, 5 ve 6 olmak üzere. Aman bunların altına inmesin. Yani 75'ten hep üstü fiyatlasın. Hep 78 üstü kalsın diye anlattık. Gitti patlattı.
Yani son koşullarda gitti farkındaysanız. O yüzden burayı artık kırmızıyla ifade etmek zorundayız. 10'da 10 yaptı Sabancı Holding ve bugün baktığınız zaman buradaki yeşil bölgenin üzerinde mi? Değil. Hala bunların altında bir hafta geçirdi bakın. Yani günübirlik bir olaydan bahsetmiyorum. Haftayı bu fiyattan geçirdi. 29 Nisan itibariyle altına indi. 29 Nisan'dan 9 Mayıs'a kadarki süreçteki bu süreçte genel olarak ağırlıkla ortalaması hep bu 75-78 bölgesinin altındaydı. Bunların üstüne tutunan bir Sabancı yoktu. O yüzden 75-78 bundan sonra görmediğim sürece özellikle 75'in altında kapatıp 78 üstü fiyatlamıyor olması artık buradaki artı bölgeden çıktığının bir habercisi olabilir deyip bundan sonraki süreçte bu fiyatların altında kaldıkça baskıyı, zayıflamayı, olası geri çekilme yaşanırsa eğer Borsa İstanbul'da Sabancı'nın geri çekilme potansiyeli olduğunu bileceğiz. Bu da 71-72 aralığı hedef 1. Yani 70'ler 71-72 aralığı hedef 1. 70'ler patlarsa 69-700'ler, 67-800, aşağıda 65-300 gibi yani düşüş yönü eğilimleri konuşuyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.